Evet, zayıf bir kovanın başındayız. Hep söylüyorum ya, ballı çıta takviyesi yapıyoruz diye. Şu şekilde bu arı zayıf bir arı. Ee, kıştan bu şekilde çıktı. Ee, biz buna geçen hafta bu geçen seneden kalan kekik ballarından takviye yaptık. Ee, arı gerçekten coşmuş durumda. Adem abi o şeyi bir kaldırabilir misin balı? Şöyle bir kenara al. Ee, uygun bir yere al da onu tekrar koyacağız. Evet, böyle komple balı biz arımıza veriyoruz. Orayı bir gösterebilir misin? Şöyle bakın. Komple bal. Komple bal bu. Ee, bunu arımıza veriyoruz biz. Tabi haliyle arı, zayıf arı da şahlanıyor. Ee, geçen hafta verdik biz bunu. Bu arı da şahlanmış durumda. Evet, onu şöyle düzgün bir yere alabilirsen Adem abi. Ee, şu çıtanın üstüne al bence bak. Karşıda çıtalar var ya. Tam o peteğin üstüne koy. Aynen. Şimdi bunun da bakımını yapalım. Şöyle başına geçelim bakayım. Bunun yavru durumu nedir? Onu da görelim. Evet, zayıf bir kovan ama bunu da toparlayacağız inşallah. Tabii ki e, buradaki en büyük faktör ballı çıtalar. Hobi arıcılık yapıyoruz. Bizim ticari herhangi bir endişemiz olmadığı için e, yiyecek olduğumuz balı yiyoruz. Masrafımızı karşılayacak miktarda bir miktarını satıyoruz. Ben zaten yıllık elli altmış kilo, yetmiş kilo bal rahat tüketiyorum kış boyunca. Evet, şimdi bunu bir açalım bakayım. Yavru durumuna bakalım bunun da. Dediğim gibi zayıf bir arı bu. Şu sadece orta çıtada yavru vardır bunun. Aynen. Aynen bu da şahlanmış bakın. Sebep ne bunun biliyor musunuz? Bunun sebebi bu koymuş olduğumuz bal. Çok güzel. Bu da bu da artık yolunu almış. Bu yavru. Şu da yavru. Bakın. Şimdi arkada neden yavru var? Hemen onu da söyleyeyim. Sebep şu. Strafor. Buradaki yapmış olduğumuz yalıtım. Arıyı üşütmüyor. Biz şimdi straforun olduğu yere bir takviye yap- yapacağız. Yine ballı bir çıtayla. Burası böyle kalsın. Evet, şöyle göstereyim. Bu şekilde ballı bir çıta daha atıyoruz buraya. Çünkü üstte de güzel bal var ya. Evet, bu da güzel yolunu almış. Bu da tamam. Bunun straforlarını almıyoruz. Ee, diğer E, kovan gibi güçleninceye kadar bu kovanda bir altı yedi çıta olunca kadar köpüklerinizi köpüklerini almıyoruz. Yine ballı, yine balı üste koyuyoruz. Bizim de takviyemiz bu. Gördüğünüz gibi bakın şimdi bir hafta sonra bunu yine çekeceğim. Yine göreceksiniz. Arı e, coşmuş olarak göreceksiniz. Gece arının yavrusunun üşümemesi gerekiyor.